Ronaldo en iyisi benim dedi. Sizce de öyle mi? Cristiano Ronaldo mu, Fenomen Ronaldo mu?
Cristiano'yu fenomenle kıyasladığımızda bitiricilik ve dribling konusunda kıyaslarım. Burada da Ronaldo Nazario bence daha ön planda.
Cristiano.
Cristiano Ronaldo mu, Platini mi?
Ronaldo diyorum.
Net Cristiano.
Cristiano Ronaldo mu, Zico mu?
Cristiano Ronaldo diyorum.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo mu, George Best mi?
Pele good, Maradona better, George best.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo mu, Haaland mı?
Haaland'ın gidecek yolu çok, Ronaldo diyorum.
Yani sormamışsın, kabul ediyorum.
Cristiano Ronaldo mu, Vinicius Junior mu?
Cristiano Ronaldo.
Cristiano.
Cristiano Ronaldo mu, Iniesta mı?
Söz konumuz komple bir oyuncuysa Cristiano Ronaldo.
Rakamlara bakarsak elbette Ronaldo.
Cristiano Ronaldo mu, Kaka mı?
Ronaldo'dan devam ediyorum.
Cristiano.
Cristiano Ronaldo mu, Mbappe mi?
Cristiano Ronaldo ya.
Cristiano Ronaldo yani bu güncel oyuncuların hepsinin idolü.
Cristiano Ronaldo mu, Muhammed Salah mı?
Bir adım Ronaldo'yu gene önde tutuyorum ya. Ronaldo.
Muhammed Salah'ın en iyi sezonundan Cristiano'nun on tane var.
Cristiano Ronaldo mu, Zidane mı?
Burada Zidane diyeceğim.
Yani takıma istikrarlı katkı olarak baktığımız zaman Cristiano Ronaldo daha iyi.
Cristiano Ronaldo mu, Pele mi?
Pele'nin rakamları ortada ama canlı izlemedim. Ben canlı izlediğim oyuncu üzerinden gideyim. Ronaldo.
İzlediğim dönemden gideceğim, Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo mu, Maradona mı?
Burada bir Maradona'ya gidip geliyorum. Ben burada Maradona diyeceğim.
Maradona.
Cristiano Ronaldo mu, Lionel Messi mi?
Burada tarafım belli. Lionel Messi Ronaldo eşleşmesinde benim tarafım her zaman Cristiano Ronaldo.
Ben Messi'ciyim açıkçası ama Ronaldo hayranlarına da yoğun ve çok büyük bir saygım var. Yani yaş olarak, istikrar olarak Ronaldo gerçekten çok büyük bir iş başarıyor ama dünyanın en iyisi bana göre Messi.